Orta Doğu'da savaş konseptinin belki bir tık daha farklı noktalara taşındığı bir olayı yaşadık biz. Bu konsept artık bölge fark etmeksizin, yönetim birimi ve isim fark etmeksizin herkesin tehdit altında olabileceği bir durumu karşımıza çıkarıyor. Ben bu saldırının İsrail'in tek başına müstakil bir şekilde yapmış olduğunu düşünmüyorum hocam. Kamala'nın bir hediye vermesi gerekiyor İsrail'e. Amerika Birleşik Devletleri'nin izni, dahili, bilgisi olmadan Haniye operasyonu yapılmamıştır.
Değerli izleyenler, 6-7'den herkese merhaba. Bugün programı ben Fatih Fuat Tuncer tek başıma yönetiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere gündem çok yoğun ve Alihan Limoncuoğlu hocamız gündemi daha da yakından takip etmek adına Ankara'da önemli görüşmelere katılacak. İnşallah o görüşmelerin neticelerini de önümüzdeki hafta kendisinden dinleriz. Bu hafta konuğumuz yakından tanıdığınız, artık programımızın önemli konuklarından biri haline gelen Doktor Selimhan Yeniacun. Doktor Selimhan Yeniacun niye burada? Bildiğiniz üzere Orta Doğu'da hareketli dakikalar yaşanıyor. Konuyu çok uzatmadan Selimhan Hocama hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Fuat Hocam. Hala doktor ismine alışamasam da, Alihan Hoca'nın yokluğuna daha çok alışamasam da burada sizinle birlikte bulunmak güzel. Tabii gündem can sıkıcı. Bölgesel savaş tehditlerinin, suikastlerin, küresel anlamda krize dönüşebilecek meselelerin eşiğindeyiz belki de. Bu sebepten dolayı gündem yoğun, biraz da can sıkıcı ama sizinle birlikte olmak, program yapmak güzel. Sağ olun.
Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Şimdi hocam sizle yaptığımız son programda aslında bir manşet de vermiştiniz. Lübnan'da hava saldırıları çok yakında diye.
Evet.
Ve hemen ardından İsrail'in dikkat çekici iki suikasti geldi. Bir tanesi işte Fuat Şükür'ün Hizbullah'ın ikinci ismi olarak adlandırılan Nasrallah'tan sonra Beyrut'ta belki de Hizbullah'ın Safe House adını verebileceği korunaklı evlerden bir tanesinin suikaste uğradı.
Hı hı. Evet.
Bu nasıl olabiliri tartışırken aslında tüm dünyayı sarsan Haniye suikastini yaşadık. Tahran'da Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın yemin töreni için oradaydı ve devrim muhafızlarının korumasında olan bir konutta saldırıya uğradığını gördük ve bir anda Orta Doğu'da acaba bu sefer o beklenen savaş, bölgesel savaşın fitili açıklanıyor mu haberleri geldi.
Evet.
Hatta dün gece deyim yerindeyse insanlar bir İran saldırısı bekledi. Şimdilik hala beklemeye devam ediyor ama benim burada sormak istediğim soru, bu işin sonu hocam nereye varır?
Ya tabii biz çok söylediğimiz sözlere de belli noktalarda dikkat etmek zorundayız. Hem izleyicilere karşı mükellefiyetimiz söz konusu, hem de olaylara karşı olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki bizler de uzmanlar, hocalar, gazeteciler bu konuyu konuşurken bir anda rüzgar şekil değiştirebiliyor. Onun için genelde temkinli ve abiyane tabirle biraz daha yuvarlak cümleler kurmaya dikkat ediyoruz. Fakat şöyle, Şimdiden sonra Orta Doğu'da hani böyle klasik bir laf vardır ya, eskisi gibi olmayacak hiçbir şey derler. Gerçekten savaş konseptinin belki bir tık daha farklı noktalara taşındığı bir olayı yaşadık biz. Yani bu konsept artık bölge fark etmeksizin, şehir fark etmeksizin, yönetim birimi ve isim fark etmeksizin herkesin tehdit altında olabileceği bir durumu karşımıza çıkarıyor. Şimdi siz Beyrut bombalamasından bahsettiniz. Ben önceki programda şunu dedim. Karşılıklı olarak roket atışları, bombardımanlar vesaireler devam edecektir. Bu süreçte yoğunlaşacaktır Hizbullah'la İsrail arasında. Hakeza işte Golan'a Hizbullah'ın atmış olduğu bombalar vardı. Arkasından İsrail buna karşılık verdi. Ama bu suikast ve suikastın düzenlendiği lokasyon gerçekten çok önemli. Çünkü Dahiye Mahallesi, Hizbullah'ın Beyrut'taki merkezi üssü olarak bilinen bu mahalle, havaalanından başlayarak, Beyrut Havalimanı'ndan, Hariri Havaalanı'ndan başlayarak şehrin merkezine kadar uzanan geniş bir hat, geniş bir alan. Ve bu alan içerisinde Şiiler çok ciddi ağırlıktalar, Şii Müslümanlar çok ciddi ağırlıkta yaşamaktalar. Hizbullah'ın sadece Lübnan'da değil, Orta Doğu'daki belki de operasyon üssünü teşkil edebilecek önemli, önemli bir mahalle. Yani şöyle söyleyelim, tabii mukayese Türkiye ile Lübnan asla mukayese edemeyiz ama Lübnan'a böyle bir perspektifte baktığımız zaman izleyenlerin de daha kolay bir şekilde anlaşılabilmesi için neredeyse Çankaya'nın içerisinde de devlet mahallesinde işte meclisin, bakanlıkların vesairenin olduğu bir mahallede bir saldırı gerçekleştirildiğini düşünün başka bir ülke tarafından. Bu denli sansasyonel bir olayla karşı karşıya kaldık ve hemen yine sabahında da yine aynı lokasyona muadil bir şekilde Sadabat'ın Devlet Başkanlık Sarayı'nın Hümeyni'nin çok yakınında inşa edilmiş bir misafirhanede Hamas liderine Haniye'ye suikast düzenlenmiş olduğunu gördük.
Haniye.
Tabii bu suikastın hem yapılış şekli işte öncelikle hava bombardımanı diye bir iddia ortaya atıldı. Daha sonra bu Beyrut'ta biraz benzerlik gösteriyordu. Daha sonra önceden oraya kurulmuş bir patlayıcının yapay zeka vasıtasıyla aktive edildiği haberleri ortaya çıktı. Ama İran devrim muhafızlarının açıkladığı ve aslında akla mantığa belki de çok daha yakın olan senaryo dışarıdan ateşlenmiş bir füzeyle yakın mesafeden belki bir...
Ki hocam çok özür dilerim. Son açıklamaya baktım yayın başlamadan önce.
Hı hı.
Devrim muhafızları işte 7,5 kilogram ağırlığında yakın mesafeden ateşlenmiş bir roketten bahsediyor ki hani siz aslında bir lokasyon tarifi verirken biz şunu da biliyoruz.
Hı hı.
O kadar yakından ateşlenebilecek bir sahaya girmek dahi aslında bir güç gösterisi.
Tabii ki, tabii ki. Yani bu mempet olabilir. Yani insanların omuzunun üstünden bir rampa vasıtasıyla ateşleyebildiği füzelerden birisi olabilir. Tabii kilogram biraz ağır buna oranla. Bu bir drone vasıtasıyla da hareket ettirilen veyahut ateşlenen bir mekanizma da olabilir. Bu ikisinin üzerinde de duracaklardır özellikle önümüzdeki günlerde. Bu bize savaş teknolojilerinin ve en azından devlet adamlarına karşı suikastlerin de hangi boyuta geldiğini birinci şekilde gösteriyor. İkinci şekilde hem Hizbullah örneğinde hem de İran örneğinde İran devletinin güvenlik politikalarının ne kadar zafiyet verdiğinin de belirgin bir göstergesi açıkçası. Siz kendi topraklarınızda savaş istemeyerek tırnak içerisinde rejim ihracını hem Orta Doğu'nun hem Afrika'nın farklı bölgelerine doğru genişletmeye çalıştıkça kendi topraklarınız içerisinde aslında ne kadar güvenliksiz bir şekilde durduğunuzu, sizin muhafaza ve koruma altına almaya çalıştığınız veyahut bu konuda yani iyi niyetli olalım, emek sarf ettiğini söylediğiniz insanları dahi koruyamadığınızı en başından gösteriyor. Tabii ki Haniye'ye gelinceye kadar kendi Cumhurbaşkanları, Dışişleri Bakanı, daha evvel işte devrim muhafızlarının lideri Trump döneminde o da bir suikaste kurban gitmişti, Kasım Süleymani. Bu gibi unsurların İran'da açıkçası suikastlere, şaibeli ölümlere, kazalara kurban gittiğini yakın dönemde görüyoruz. Ama bunun karşılığında da İran'dan tabii ki efektif bir şekilde karşılık versin mi vermesin mi bu da ayrı bir tartışma konusu. Çünkü bölgesel savaşı tetikleyecek bir nokta. Ama İran'dan da bunun bir karşılığının olmadığı, en azından muadil bir karşılığının olmadığı aşikar gözüküyor. İsrail ne yapacak bu noktada? İsrail daha bugün 1,5 saat önce sadece işte Beyrut'ta veyahut Tahran'da operasyon yürütmediğini, aynı zamanda da Batı Şeria'da El Fetih ve FKÖ'nün ağırlıklı olarak siyasi otoritesinin ve kontrolünün olduğu Batı Şeria'da Hamas unsurlarına karşı da bir mücadele yürüttüğünü açık bir şekilde beyan etti. 5 araçlık bir Hamas konvoyuna Tulkarim'de bir saldırı düzenlendi. Suikast sonucu da yine aynen öyle.
Yeni bir suikast, suikast üzerine suikast.
Aynen öyle. Hamas'ın Batı Şeria'daki askeri sorumlularından birisi daha suikast sonucu hayatını kaybetmiş oldu. İsrail'in yapmış olduğu saldırılar tarafından. Tabii bu nokta belli ölçüde odağı Gazze'den de kaydırıyor. Yani bölgesel savaş dediğiniz zaman evet 40 binin üzerinde insanın katledilmiş olduğu bir soykırımın yaşandığı Hastanelerden okullara, uluslararası kurum ve kuruluşların bulunduğu lokasyonlardan, binalardan basın merkezlerine kadar pek çok yerin havaya uçurulduğunu ve 2.4 milyon insanın yerinden edildiği Gazze'den meseleyi alıyorsunuz. İsrail-Lübnan Savaşı'na veyahut İsrail-İran Savaşı'na kaydırıyorsunuz. Bu tabii ki İsrail için de işlevsel bir belli noktada bir durum. Hem saldırı yapıyorlar veyahut bu saldırıda müşterek sorumlulukları var. Çünkü belki bunu biraz daha az sonra açarız. Ben bu saldırının İsrail'in tek başına müstakil bir şekilde yapmış olduğunu düşünmüyorum hocam. Bu Hı hı.
Galiba bu soru sorulacak diye hocam böyle alelacele Blinken'in açıklaması geldi. Haberimiz yok, dahlimiz yok.
Doğrudur. Doğrudur. Şimdi şöyle, şunu söyleyeyim. Yani eksik kalan taraflarım varsa siz lütfen düzeltin.
Estağfurullah.
7 Ekim'den beri bu savaşın bitirilme şartını Hamas'ın tamamen ortadan kaldırılması olarak açıklayan bir Netanyahu yönetimi söz konusu. Netanyahu yönetimi her fırsatta, her basın açıklamasında Hamas'ın üyelerinin dünyanın neresinde olursa olsun güvende olmayacağını söylüyor. Ve Hamas'ın siyasi büro şefi Haniye'nin şehit edilişinden sonra herhangi bir açıklama yok doğru düzgün yani İsrail tarafından. Toplumda bir kutlama havası söz konusu.
Bazı bakanların ve ağzından kaçırır gibi bir konuşması söz konusu ama Netanyahu'dan bir açıklama yok.
Söz konusu ama Netanyahu'nun bu kadar şiddet bir şekilde ki ya bizi öldürdük, biz yaptık, biz Hamas'ı bitiriyoruz. İşte bu yüzden ben rehineleri takas etmiyorum. Ben bu yüzden son ana kadar bekliyorum. Ben bu yüzden savaş yapmıyorum diyerek meşruiyet kazanacağı bir noktada yani bir sevinme ama yarım ağızda hiçbir şeyin kendileriyle alakalı olup olmadığını anlayamadığımız bir durum söz konusu.
Hocam bu noktada şu aklıma geliyor benim. Bildiğiniz üzere işte Birleşmiş Milletler'in 51.
Hı hı.
maddesi bir meşru müdafaa hakkı tanıyor üye devletlere. Eğer Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi mevcut durumda bir çözüm sağlayamazsa da, ki baktığımız zaman hem Şam'daki elçilik binasının vurulması hem bu Tahran'daki suikast sonrası İsrail üstlenmedi. Acaba akıllara gelen soru şu, İran'ın misilleme için bir uluslararası hukuk üzerinden meşruiyet kazanmasının sanki önüne geçiyorlar gibi bir görüntü var. Ama bu sefer de şunu biliyoruz. İsrail zaten hali hazırda uluslararası hukuku çok takip eden veya çok da umursayan bir ülke değil.
Hukuku ne kadar? Evet. Evet.
Ama baktığımız zaman üstlenmedikleri iki önemli olay var. Hadi Kasım Süleymani Amerikan operasyonu olduğunu düşünüyoruz ama Şam'daki konsolosluğun vurulması ki İran ardından yine 51.
Hı hı. Amerika direkt Trump'ın. Hı hı.
madde üzerinden bir meşruiyet oluşturarak bir misilleme yapmaya çalıştı.
Hı hı.
Yine bu saldırıyı yine üstlenmeyen bir İsrail var. Bence sizin dikkat çektiğiniz nokta çok önemli. Eğer uluslararası hukuk değilse Netanyahu neyden kaçınıyor hocam?
Netanyahu neyden kaçınıyor? Veyahut Netanyahu'ya ne verilmeye çalışılıyor? Belki de böyle konuşmamız lazım.
Veya arka planda bir pazarlık mı var?
Şimdi tarihleri biraz geriye saralım hocam. İsrail siyasetiyle de, iç siyasetiyle de alakalı bazı meseleler var. İzleyicilerimizi de umarım sıkmayız ve satır başlarından acaba o dönemde ne olmuştu, ne bitmişti, hangi Dışişleri Bakanı İsrail'le ne şekilde tehditvari konuşmuştu gibi meseleleri açıp zaten arşivlerden rahatlıkla bulabilirler. Şimdi Trump yönetimi, ilk Trump dönemi İsrail'e çok önemli bir hediye verdi. Özellikle Netanyahu yönetimi çok önemli bir hediye verdi. Bu Kudüs'ün İsrail'in başkenti olduğunun Amerika tarafından tanınmasıydı. Fakat buna rağmen özellikle Trump öncesindeki Obama dönemindeki güvensizlik ortamı, Amerika'nın Orta Doğu'dan çekiliyoruz projeleri ve planları İsrail'i uzun süredir ya Amerika buradan giderse veyahut küresel yönetişimdeki pozisyonu sarsılırsa farklı alternatiflerle İsrail nasıl anlaşabilir veyahut nasıl işbirliği yapabilirdi? Bu minvalde Suriye'de hali hazırda bugün dahi devam eden Rusya ile olan ilişkilerini belli oranda stabil ve güvenilir bir zemine oturtma politikası vardı Netanyahu'nun. Şimdi konudan konuya atlamayalım ama Ukrayna Savaşı'nda İsrail'in tutumu Batı tarafından muhteşem derecede eleştirilen bir tutum.
Ne hocam? Tam bağlantısı olan bir konu.
Ne Ukrayna'ya yardım ediyorlar, ne Ukrayna'ya bir silah veyahut mühimmat sistemleri göndermesi söz konusu İsrail'in, ne de Rusya'ya karşı bir kınama, bir tavır ve bir tutum içerisinde. Sebebi Suriye hava sahasını efektif bir şekilde kullanabilmek ve açıkçası İsrail siyasetinin içerisindeki Rus ve Doğu Avrupa kökenli Yahudilerin de ağırlığını bu noktada kaybetmemek, Rusya ile olan ilişkileri bu noktada bozmamak. Şimdi Rusya cepte belli oranda. Büyüyen bir ekonomik güç vardı o da ve Güney Deniz kuşağını kullanan, Güney İpek yolunu kullanan Çin için İsrail çok stratejik bir noktada Doğu Akdeniz bağlamında. Yani 2014'ten, 2015'ten 2018'e kadar çok ciddi yatırımlar yapıldı. Bugün hala işletilmekte olan ve bir kısmı askeri tehdit altında, Hizbullah'ın askeri tehdidi altında gösterilen Hayfa Limanı'nın işletmesinden tutalım, deniz suyu arıtma projelerine, çevresel projelerdeki işbirliğine veyahut tarımsal projelerdeki işbirliğine Çinli firmalarla birlikte, İsrail içerisindeki çeşitli otoyollarına, Tel Aviv Kudüs hızlı tren hattı projelerine kadar pek çok projeyi Kuşak ve Yol Projesi kapsamında İsrail, çok özür diliyorum, Çin üstlendi ve altyapısını geliştirme çabalarına girdi.
Hocam çok kısa şunu ekleyeceğim.
Hı hı.
Acaba Çin işte Güneydoğu Akdeniz'de, Kıbrıs Adası'nın güneyini kastediyorum, Akdeniz'in doğusu, işte Süveyş kanalından o hatta baktığın zaman Çin aslında realiteyi doğru okuyor diyebilir miyiz?
Hı hı.
Çünkü İsrail'e rağmen Orada herhangi bir aksiyon alınması da mümkün görünmüyor. Sanki karşılıklı bir uzlaşı da var gibi Çin ve İsrail arasında.
Hı hı. Şimdi bu 2018 için bu şekilde geçerliydi. Çin, yani dedim ya, bu meseleye girersek mecbur kalmadıkça şöyle tanımlıyorum. Yumurtaları aynı sepete koymayan bir ülke. Hiçbir zaman bir tarafa ağırlık vermez. Mecbur kalmadıkça. Şimdi mecbur kaldığı zamanı söyleyeceğim. 2018 yılında ben çok net hatırlıyorum. Amerikan o zaman Dışişleri Bakanı Mark Pompeo, Donald Trump'la birlikte, Donald Trump'ın Washington'da yapmış olduğu açıklama, Pompeo'nun Tel Aviv'de İsrailli yetkililerin gözünün içine baka baka yapmış olduğu açıklama. İsrail Çin'le işbirliğine devam edemez. Çin'den proje almaya devam edemez. Amerika Birleşik Devletleri olarak biz buna müsaade etmeyeceğiz diyerek çok büyük bir tehditte bulundu İsrailli yetkililere. Ve bunun karşılığında ne hikmetse 2018'in Aralık ayında 10 yıldır kesintisiz Netanyahu hükümetinin sonuna geldik. Avigdor Lieberman'ın hükümetten çekilmesiyle. 5 yıla yakın bir resesyon, sallantı dönemi, 4 tane seçim, 2 tane erken yıkılan koalisyon hükümeti gördük 2024'e giden süreçte. Bu sürecin içerisinde Abraham Anlaşmalarının Trump tarafından İsrail'e dayatılmasının devam ettiğini kendi başkanlık döneminde düşene kadarki süreç içerisinde gördük. Ve Netanyahu'nun yanına alternatif olarak hep Beyaz Saray'a Benny Gantz gibi ılımlı bir isim çağrıldı. İsrail muhalefetinin lideri olarak. Yani tabii ki kendisi bir genelkurmay başkanı, bir İsrailli siyasetçi ne kadar ılımlı olabilir sorusunda birlikte taşıyarak Netanyahu'ya göre daha müsbet bir isim olarak hep çağrıldı, parlatıldı. Hatta 2018'in sonbaharından sonraki 2019'daki seçimlerde çok ciddi bir oy aldı vesaire vesaire. Netanyahu bir şekilde tekrar bu debdebeli dönemin sonunda kendisine aşırılıkçı unsurları alarak işte Itamar Ben-Gvir'dir, Bezalel Smotrich gibidir, Filistin'i tamamen haritadan yok olmasını isteyen aşırı ırkçı Yahudi partileri alarak bir hükümet tesis etti. Bu hükümet tesis ettiği zaman da Biden yönetimiyle birlikte açıkçası Amerika'nın Orta Doğu'da boşalttığı boşluğu Amerika'ya göre dizayn etmek için pek çok çabaları mevcut. Bu çabalar neticesinde de biz geçtiğimiz haftalarda Amerikan Kongresi'nde bir Netanyahu konuşması gördük.
Şovu diyebilir miyiz hocam?
Ya açıkçası hocam herkes şovu diyor bu işe. Ben yine farklı değerlendiriyorum bu işi.
Buyurun hocam.
Şimdi İsrail'i Çin'den uzaklaştırdın. Artık hiçbir Çinli firma İsrail'de doğru düzgün iş yapmıyor.
Gittiler, İsrail'den uzaklaştıkları için Körfez'e ciddi yatırım yaptılar. Tamam, Körfez'in İsrail'le arası iyi olabilir. Suudi Arabistan'a iyi yatırım yaptılar. Tamam, Suudi Arabistan İsrail'le arası iyi olabilir. Ama geldiler İran'a da 25 yıllık 500 milyar dolarlık bir anlaşma imzaladılar. İşbirliği anlaşması, askeri, teknoloji, siyasi, ne derseniz işbirliği anlaşması ve maddeleri bilinmiyor. İki devlet de maddeleri açıklamadı bu anlaşmanın. Sonra 2023'te Çin geldi. Suud'la İran'ı barıştırdı Pekin'de. Bir hafta önce geldi.
Filistin'de dedi.
Filistin'i birleştirme çabası adı altında 3 aşamalı planı Pekin bildirisi olarak imzalattı. Filistinli direniş gruplarının hepsine. Hamas'tır, El Fetih'tir, Filistin Halk Kurtuluş Cephesi'dir vesaire vesaire. Alt gruplarda dahil olmak üzere 14 tane. Şimdi <laughs> Netanyahu'nun gidip kongrede yapmış olduğu konuşmanın alt metnini ben şöyle okuyorum. Beni bölgede izole ettiniz. NATO'yu zaten full Rusya'ya karşı kullanıyorsunuz. NATO'yu full Çin'e karşı kullanıyorsunuz. Benim Çin'le olan bağımı kestiniz. Ben tamam Amerika'nın en iyi müttefikiyim. O zaman bırakın sizin namı hesabınıza Orta Doğu'da bütün oyunu ben oynarım. Siz buradan çekiliyorsunuz. Siz buradan yoksunuz. Nasıl Orta Doğu'da partnerler belirliyorsunuz? Nasıl terörist YPG'yi, PKK'yı kendinize bir partner belirlemişsiniz? Ben sizin senelerdir müttefikinizim. Şöyle çok önemli bir cümle kullandı. Ben İran'a karşı savaşırım.
Ben de onu kastedecektim. İran'ı hedef gösterdiği bir konuşmaydı.
Evet.
Yani sıkça İran vurgusu geçmişti.
Sıkça İran vurgusu geçti. O konuşmanın hemen arkasına, bu dün çok konuştuk programlarda ama İsrail Katz'ın mevcut Dışişleri Bakanı'nın Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Ayasofya ve Türk bayrağına arka plana alarak yapay zeka ile yaptırmış olduğu bir fotoğrafın üstüne yazmış olduğu mesnetsiz ifadeler vardı. Netanyahu'nun yapmış olduğu İran tepkisi konuşmasının arkasından aslında gözlerden kaçan bir Türkiye karikatürü daha paylaştı İsrail Katz. Türkiye'yi Hamenei'nin, Sayın Cumhurbaşkanı Hamenei'nin kucağında oturan bir bebek olarak tasvir eden bir karikatür paylaştı. Bu aslında İsrail'in madem beni doğudan izole ettiniz yeni yükselen güçlere karşı, o zaman bana full destek vereceksiniz. Benim yaptığım hiçbir hareketin meşruiyetini sorgulamayacaksınız. Ve ben burada size karşı sizin menfaatlerinizi temsil eden bir güvenlik kalkanı oluşturacağım konuşmasıydı Netanyahu'nun yapmış olduğu konuşma. Ve bu açıkçası Harris veyahut Demokrat yönetiminden ziyade Donald Trump'ın usulüne çok daha uygun bir şeydi, konuşmaydı. Yani bir Trump yönetimi gelirse ne yapıyor? Trump orada Orta Doğu'da veyahut işte Afganistan'da vesaire şey bırakmaya çalışıyor. İletişimde kaldığı, kendisine yakın unsur, işte silah satabileceği, ekonomisini her zaman kontrol edebileceği, aynen öyle bir unsur bırakmaya çalışıyor.
Tam bir tacir gibi aslında.
Diyor ki Orta Doğu'da bırakacağınız unsur benim.
Ve bu açıkçası Trump yönetimine çok uygun olması bu işlevin ve üslubun. Çünkü demokratlar daha kontrolcü bir yapıdadır. Evet, çekilebilirler ama politik anlamda tam olarak kontrol etmek isterler. Yani görecelidir ama demokrasiye, insan haklarına, uluslararası hukuka veyahut uluslararası kurumlara hesap verilebilirliğe de bir ölçüde bakarlar. Bir ölçüde. Ama alım satım hesabıyla çalışan cumhuriyetçi tacir kafasına Netanyahu'nun konuşması çok daha uygun. Peki bu konuşmanın hemen ardından işte bütün dünyada biz de burada konuştuk ya, Trump'ın seçimi aldığı hesaplanıyor, ona göre pozisyon alınıyor vesaire ederek. Sizce Trump, Netanyahu buna göre pozisyon almamış mıdır? Peki demokratlar ne yapacak abi?
Almaz mı?
Eli armut mu toplayacak? Kamala'nın bir hediye vermesi gerekiyor İsrail'e.
Ne olur hocam bu hediye?
İşbirliği açısından. Hani oldu hocam?
Peki daha büyük bir hediye gelir mi?
Onu bilemem. Şimdi İsrail operasyonu meşru olarak kendisi devam ettiriyormuşçasına işte Batı Şeria'da, Tulkarim'de vesairede belli şeyler kuruyor, operasyonlar yapıyor. Hamas'ın belli üyelerini şehit ediyor. Sanki bir devamıymış gibi silsilesinin. Ama ben bu noktada açıkçası Amerika Birleşik Devletleri'nin tamamen yaptı da demiyorum ama izni, dahili, bilgisi olmadan Haniye operasyonu yapılmamıştır. Ve bu İsrail'in özellikle Kasım ayına kadar, Amerikan seçimleri öncesine kadar yapacağı agresyon tamamen bir Amerikan seçimleri öncesindeki Yahudi lobisi üzerinden bir pazarlık agresyonudur. Bu noktada İsrail'in en şiddet yönünü görebiliriz. Ama yine tekrar ediyorum. Netanyahu'yla Donald Trump'ın arası çok mu iyi bu noktada? Çok da iyi değil. Çünkü Biden seçildikten hemen sonra Trump'ın demokrasiye karşı, yani buradaki demokrasinin işleyişine karşı büyük eleştirilerine rağmen dakika bir gol bir Biden'ı arayıp tebrik eden işte Benjamin Netanyahu'ydu. Buna karşı olarak Donald Trump'ın ettiği küfürlü sinkaflı gazete haberleri vesaireler var. Bu noktada da çok iyi anlaşmayacaklardır ama belli bir süre açıkçası özellikle seçim öncesindeki İsrail'in şiddet tutumu devam edecek. Seçim sonrasında da belli bir uzlaşı ve Amerika ile çok daha uyumlu bir çalışma alanını nasıl sağlayabiliriz görüşmeleri başlar.
Hocam ben de tam onu sormak istiyorum. Çünkü aslında 7 Ekim'den bugüne biz şunu biliyoruz. Bu olayların bu seviyeye tırmanmasındaki en önemli sebeplerden bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri'nin aslında bir seçim dönemine girmiş olması ve oldukça hassas bir dönemde olması ve birçok yorumcu Netanyahu'nun bu hassasiyeti kendine göre iyi bir şekilde kullandığından da bahsediyor.
Evet. Evet.
Ama biz şunu biliyoruz.
Ocak ayı 2025 Ocak'tan itibaren yeni bir Amerikan başkanı. Bu Donald Trump olabilir. Bu belki çekilmezse Kamala Harris olabilir.
Evet, olabilir.
Çünkü daha debate yok henüz ortada. Bir tartışma programı yok.
Evet.
Ama bu benim şahsi görüşüm hocam. Amerikan seçimi sonrası kim seçilirse seçilsin Amerikan başkanının bu kadar geri, İsrail'in geri planında kalan bir Amerika Birleşik Devletleri imajını da tersine çevirmek isteyeceğini düşünüyorum. Biraz daha kontrolü eline alıp belirleyici olmak isteyeceğini.
Hocam ben de katılıyorum o konuda. Yo, ben de katılıyorum o konuda size. Harris gelirse muhtemelen yani bütün olaylar ve bütün suçlar Netanyahu'nun üzerine atılmış bir şekilde yeni bir hükümetle mevcut durum devam ettirilerek ne yapabiliriz buna bakacaklar. Netanyahu seçilirse Netanyahu bu kinini devam ettirecektir. Yine bir Amerika'da bir hükümet değişimi veyahut politik atmosferin canlanması için muhalefet partilerine örtülü ya da açıktan destek verirler İsrail'deki. Yani bu 2008'in aynı versiyonunu 2025'te biz yaşayabiliriz.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Fuat Hocam.
Sağ olun. Evet, değerli altıyedi izleyenleri, bugün Selimhan hocamla Orta Doğu'da yaşananları, özellikle İsrail'in pozisyonunu, politikasını, Amerika'nın olaylara bakışını ve İran'ın içine düştüğü durumu değerlendirmeye çalıştık. Bu hafta yayının başında belirttiğim gibi Alihan Limoncuoğlu hocamın gerçekten eksikliğini yaşamaktayız. Ama kendisi Ankara'da önemli görüşmelerde bulunuyor dedik. Muhtemelen önümüzdeki hafta Ankara siyasetinin de havasını bizlere yansıtan açıklamalarda bulunacaktır. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hemen ekranın alt köşesinde Twitter hesabımızı takip etmeyi unutmayınız. Her zaman belirttiğim gibi altıyedi yazıyla altıyedi, rakamla 76 zaten alt köşede de göreceksiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Selimhan Hocam, tekrardan ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun Fuat Hocam. İnşallah yeni bir programda görüşürüz.
Çok teşekkürler.